Döndükten sonra değişeceksiniz. Ya hocam ben zaten iyiydim, namazımı kılıyordum. Yetmiyor. Sahabe durmuş mu? Aşere-i mübeşşere 10 tane cennetle müjdelenen sahabe durmuş mu? Ben cennetliyim, kenara çekileyim demiş mi? Dememiş. Son nefeslerine kadar imanlarının kurtulması için insanların çalışmışlar. Biz de çalışacağız. Bir komşuna gelip Hazreti Resulullah'ı anlatmak, onu söylemek ne kadar büyük bir sevap. Eğer bu adam senin vesilenle namaza başlasa onun yaptığı her secde sana yazılacak. Ne kadar iyi hareketi varsa onun her şeyi sana da yazılacak. Daha iyi bir şey var mı? Ama Türkiye'ye gideceksiniz. Burayı öyle bir özleyeceksiniz ki vallahi burası için yanacaksınız. Şu anda farkında değilsiniz. Etrafınızda insanlar çekilecek. Ben nereden geldim ya? Resulullah'ın huzurundaydım. Allah'ın evindeydim. Resulullah'a salavat getir. Ama bir tatile ihtiyacınız olduğu zaman çıkın buraya gelin. Vallahi Resulullah sizi özler. Resulullah'ı yalnız bırakmayın. Çıkın gelin. Kiminle gelirseniz gelin. Nasıl gelirseniz gelin.